Herkese selam. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Sentetik Sezar'dan aldıklarımı denemeli olarak Sentetik Sezar'dan aldıklarımı deneyeceğiz daha doğrusu. <laughs> Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz Instagram'ımı hemen yan taraftan görebilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmından da ve yorumlardan da bana her zaman ulaşabilirsiniz. Şöyle bir kargomuz var. Ters tutuyorum yine. Hemen açalım. Sabah geldi aslında. Ben hala açmadım video çekmek için. Nasıl açmaya çalıştım gördünüz mü? Vay. Şöyle havalı. Önce şunu açalım. Küçük bir alışveriş yaptım. Böyle büyük bir şey almadım. Şeyler almadım. Burayı daha önceden beridir takip ediyorum ama ilk defa alışveriş yaptım. O yüzden <laughs> bu arada renklerinin güzelliğine bakar mısınız? Etiketine bakmaya çalışıyordum da. Böyle denemelik küçük bir alışveriş yapayım dedim. Bundan sonra hep alacağa benziyorum. Arkadaşlar bunun rengi şaka mı? İçerisinde başka bir şey var mıydı acaba? Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir şey aldım. Kapşonsuz sivit. Çok güzel ya. Arkası böyle düz. Altı ve kostikli. Bu şekilde kolları. Burasında yazısı var. Böyle bir şey aldım bir de. Polar ama biraz ince bir polar. Biraz daha kaliteli bir şey bekliyordum açıkçası. Çünkü daha kaliteli bir şey gözüküyor orada. Farklı bir ürün gelmiş falan demiyorum bu arada. Aynı ürün. Fakat ne bileyim daha kalın. Çünkü bu çok ince bir polar. Yani ben mesela şu an buradan ışığı görebiliyorum. Siz oradan göremiyorsunuz çünkü ışık karşıdan vuruyor şu anda ama bilmiyorum. Neyse şöyle düz. Arkası bu şekilde. Önünde şöyle bir şey var. Kolları altı bu şekilde. Arkası da böyle düz. İkinci pakete geçelim. Bir de açabilsem ya. Ah, ne? Ayrıca da söylemeden geçemeyeceğim. Videolarıma yaptığınız güzel yorumlar için hepinize teşekkür ederim. Gerçekten bu beni motive ediyor. Hala kargoyu açmaya <laughs> çalışıyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Her zaman beni desteklediğiniz ve yanımda olduğunuz için. İkinciyi açtık. Ne almıştım? Ha, hatırladım. Çok beğenerek almıştım da dediğim gibi bunlar benim pek beklentimi karşılamadı.
Görebiliyor musunuz şu an? Bence görünüyor. Bakın üstünde böyle kıllar falan var. Bazı yerlerinde de gördüm. Bakın burada da var. Şurada. Burada da var. Bunu giyinip mi gönderdiniz acaba?
Pek memnun kalmadığım bir alışveriş olma yolunda devam ediyor ve açtıkça da içerisinden sürekli bir şeyler çıkıyor. Bunu da sonuçta bir insan giyinecek. Sonuçta siz yani ne bileyim bir şey diyemiyorum. Bunun böyle gönderilmemesi gerekiyordu. Ben olsam bunu böyle gönderemem. Yani kusura bakmayın ama bu böyle. Vintage bir dükkan olması bu şekilde gönderme hakkına sahip olmuyor bence. Bir daha belki alışveriş yapmam sanmıyorum. Çok böyle beklentimin çok altındaydı ve bir de böyle pis çıkınca hiç hoşlanmadım. İndirimlerinde falan yani ara sıra alışveriş yaparım. Zaten bu ilk alışverişimdi. Sanırım indirimlere kadar son olacak. Bunların normal fiyatını hatırlamıyorum. 100 lira olsa mesela diyelim. 100 lira edecek hiçbir şey yok burada. Neyse ben göstermeye devam edeyim. Zaten son bir tane kaldı. Denemek istiyorum ama bilmiyorum yani gerçekten. Bunun yakası böyle. Bir yazısı bulunuyor. Arkası düz. Videoyu açtığımda bayağı yükselmiştim. Hatta bunları gördüğümde de bayağı yükselmiştim. Normalde almayacaktım ama çok hoşuma gitmişti. Pişman oldum ya. Gerçekten. Umarım olurlar bu arada. Işığım bozuk da. <laughs> Kusura bakmayın. De şöyle bir şey aldım. Yakası bu şekilde. İlk defa V yakalı bir şey alıyorum bu arada. Şöyle bir yazısı var. Arkası da böyle düz. Açıkçası fazla mı tepki veriyorum şu an bilmiyorum. Fakat ben bir müşteriye bunun bu şekilde sunulmaması gerektiği taraftarındayım. Tabii herkesin kendi fikri fakat pandemi dönemindeyiz ve hijyen iki kat bizim için önemli şu anda. Yani moralimi en çok şu az önce göstermiş olduğum ve üzeri saçlarla kaplı olan, diğerleri fena değil ama beklentimin çok çok altında. Çok hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Bu mağazayı uzun zamandır takip ediyorum. Uzun zamandır bir şeyler almak istiyorum. <laughs> Yani en sonunda almış oldum. Neyse artık deneme kısmına geçebiliriz sanırım.
Önce bunu denemek istedim. En son bunu gösterdiğim için. Kolları biraz kısa oldu bence. Yani şekli şukulu fena değil. Şekli şukulu ama. Güzel, beğendim fakat şöyle kollarımı falan kaldırınca, şöyle durunca normal bu şekilde duruyor.
次，我真的睡 着了。
Ama biraz şöyle kaldırsam şöyle oluyor. Sanki bir tık, hani ben daha uzun kol sevdiğim için bana göre bir tık şey geldi, kısa geldi ama sorun değil. Güzel. Giyindikçe saçım dağılıyor. Onu da giydim. Bu da yani hemen hemen onunla aynı oldu. Şöyle kollarım ben çeke çeke giyiniyorum. Şöyle yapsam kollarım yine bir tık kısa kalıyor. Ben biraz uzunum. Onunla <laughs> alakalı olabilir.
En çok bunu sevmiştim. Neden? Neden yapıyorsunuz bunu anlayamıyorum gerçekten şu an. İyice soğutmaya falan mı çalışıyorsunuz acaba?
Evet.
Kahkül kesmek adlı videom. Onu zaten sevdiğimi söylemiştim. Fakat Abi o delik neydi ya? Neydi yani şimdi o? Yani her şey onu görene kadar çok güzeldi. Çok beğenmiştim. Hatta kolları da tam istediğim gibi. Ben böyle seviyorum zaten. Bu hiç olmadı şu an. Diyecek bir şey bulamıyorum artık. Evet. Teşekkürler Türkiye. Ayrıca bu ne? Arkadaşlar ya ben bunu nasıl giyineceğim? Bu standart bedenmiş. Bu standart. Standart bedene bakar mısınız? Protesto ediyorum falan sanılmasın yani gerçekten. Bakın yani videoyu durdurmuyorum şu an. Bu nerenin standardı? Cüceler ülkesinde falan yaşıyoruz. Benim mi haberim yok? Aslında şurasını çok beğenerek almıştım. Burası aşırı dar. Kafamdan aşırı zor derece geçti. Zaten anlamışsınızdır. Genel olarak alışverişimden ortanın bir tık üstü memnun kaldım. Dediğim gibi hem daha kaliteli şeyler beklediğim için annem mesela beğendi. Ama ben çok beğenmedim. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Biraz kısa bir video oldu sanki. Bir an önce şu üstümdekini çıkartmak istiyorum. Hem boğulacağım hem üstümdeki şeyler aklıma gelip duruyor. Sonuç olarak ortanın bir tık üstü memnunum. Genel olarak buradan bir daha alışveriş yapar mıyım bilmiyorum. Belki yaparım. İşte bu indirim zamanları falan. Çünkü aldığım şeylerin fiyatına baktım da şimdi. O lacivert polar 100 liraymış. Bir de o diğer lacivert olan polar da 100 liraymış. Mavili şey 80 lira, morlu şey de 80 liraymış. Yani size soruyorum. Şimdi ben toplamda 240 lira verdim bu alışverişe. Hatta lacivert V yakalının siyahını da alacaktım. Sonra vazgeçtim lacivert aldığım için. Size soruyorum. Toplam ne kadar yapıyor? 360 lira yapıyor. Siz bunlara 360 lira verir misiniz? Onu geçtim. <laughs> Yani defolu bir ürüne 80 lira verir misiniz? Böyle sorayım. Daha mantıklı olur bence. Ya da bu şekilde pis gönderilen bir ürüne 100 lira verir misiniz? Bu arada haklarını yemeyeyim. Lacivertli olan şey şu. Kolları böyle kısa duruyormuş. <laughs> Ben onu alırken fark etmemişim herhalde. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Buradan keşke şöyle şeyler becerebilsem de size buradan çiçekler, kalpler falan yollayabilsem. Deneyeceğim. Sizin için deneyeceğim. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur ve umarım beni hoşunuza giden bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve isterseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı ve çok şey istiyorum, farkındayım. Instagram'dan beni takip etmek isterseniz bana her zaman ulaşabilirsiniz demiştim zaten. O zaman hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoş ve hoşça kalınız.
这一次，我真的睡着了。